Yapay zeka destekli kişiye özel programımız Derspektif, eğitim uzmanlarımız tarafından geliştirilen ve on beş yıldır başarıyla uygulanan dört köşe sarmal öğrenme modeliyle gerçekleştirilir. Dört köşe sarmal öğrenme modeli, öğren, uygula, tekrar et ve sına köşelerinden oluşur. Bu sarmal sistem günlük ders çalışma planı üzerinden ilerler. Öğren köşesinde konuları alt konu boyutunda öğretmeyi hedefleyen ders anlatım videolarımız bulunmaktadır. Ders anlatım videolarımız alt konuların öğretilmesini üç adımda aşamalı olarak gerçekleştirir. Birinci adım örnek soru çözümlü temel düzey konu anlatım videosu. İkinci adım konu kavrama videosu. Üçüncü adım konu pekiştirme dersidir. Uygula köşemizde öğren köşesinde edindiğimiz konu bilgilerini kalıcı hale getirmek ve soru çözüm becerilerini geliştirmek için konu testleri bulunmakta. Test soruları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenmiş müfredat öğrenme çıktılarına ve Ö S Y M ile M E B sınav formatına birebir uyumludur. Tekrar et köşesi, sarmal öğrenme sisteminin yapay zeka tarafından yönetilen aşamasıdır. Uygulama köşesinden elde edilen verilerin analizi sonucunda süreç öğrencinin yeterlik düzeyine göre yürütülür. Sınav köşesi, yeterlik düzeyinizi ölçmek ve sistemdeki diğer öğrencilerle karşılaştırmak için performans ölçen sınavlardan oluşur. Sistemi yöneten sanal koç, anlık olarak detaylı öğrenme çıktıları ve performans raporlarıyla öğrenciyi ve öğretmenini bilgilendirir. Sistemi ister mobil uygulamadan ister web uygulamasından yedi yirmi dört kullanabilirsiniz.